Mimari restorasyon programı koruma alanında, özellikle kültür varlıklarının korunması alanında teknik insan yetiştirmeyi hedefliyor. Biz kültür varlıkları dediğimizde taşınabilir ve taşınmaz kültür varlıkları olarak algılıyoruz. Özellikle taşınmaz kültür varlıkları, günümüzde kültürümüzü oluşturan tarihi yapıların korunması üzerine çalışan bir bilim dalı. Biz bu bölümde hem bilimsel eğitim vermeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da şu anda bulunduğumuz atölye gibi uygulama laboratuvarında uygulama yönelik derslerimizle beraber hem sektöre hem de akademik açıdan öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Stajlarla beraber destekliyoruz. Buradan mezun olan arkadaşlarımız restoratör olarak nitelendiriliyor. Genellikle çalışma alanları, koruma alanı üzerinde çalışan inşaat firmaları, restorasyon firmaları, aynı zamanda bu alan üzerine proje üreten restorasyon ofisleri, proje ofisleri olabiliyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait müzeler, Anıtlar Kurulu gibi kurumlarda, devlette de çalışabiliyorlar. Öncelikle restorasyona bağlı proje ve şantiyelerde çalışabiliyorlar. Bunun dışında tasarıma bağlı aslında birçok bölümde çalışmaları mümkün.